Yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Düşmüş Melek yan görevi. Buradaki arkadaşlar aldım. Normal konuşurum dedim ama görev verdi. Haritanın bu kısmında buradan geldim. Şuradaki yıkılmış köprü var. Daha doğrusu otoyol. Otoyoldan böyle buraya doğru geliyorsunuz. Buradaki kumlar sizi aşağı çekmiyor. Burada bu arkadaş burada e, kutuların içinde kalmış vaziyette kalıyor. Yani kalmış vaziyette önünde elemanlar falan var. Onları indirip bunu kurtarıyorsunuz. Konuşmaya başladığınızda düşmüş melek görevini size veriyor. Bu görev için çözümü bulduğumuzda kayıt altına alalım. Düşmüş melek göreviyle devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Güneş Kulesi'ne giden yol ikmal kampı var. Görevi buradan almıştık. Buraya geldik. Böyle bir ikmal kampı. Geldiğimiz nokta şura. Köprünün üzerinden geldik. Buradan şurada iki tane tünel var. Soldakine doğru devam ediyoruz. Sağdakine gidemiyorsunuz zaten. Yani buradan gitmeniz gerekiyor ona da. Soldakine doğru devam. Yolda elemanlar var. Onları halledersiniz. Otobüsün üstünden de geçebilirsiniz. Çift zıplamanız yoksa. Buraya geldiğinizde şurada köşede e, savunma tareti var arkadaşlar. Size ateş ediyor, sağlam vuruyor. Bir de bu patlayıcılarla birleşince öldürebiliyor. Haberiniz olsun. Buradan içeri devam ediyorsunuz. Eğer görevi almadan buraya gelirseniz bu yol çökmüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görevi almadan gelirseniz bu yol çökmüyor. Sadece meleğin sesini duyuyorsunuz. Buradan aşağı devam ettiğinizde de
It was you. The song.
Adam, scan the airborne squad member. It's a fourth airborne squad member. This is not a song. It only sounds like a song because the repeated voice is being refracted.
Lily, can you decode it?
Sure, I can try.
çöz bakalım.
Fourth Airborne Squad. Traitor in our midst. Watch out. Trap. Unable to control movements. Pain. Eternal pain. Let me rest. Cut the power. Please. End it. What... What should we do?
You know what it is she wants.
It's over.
Yes. May your memories live on forever.
May your memories live on. Forever.
Bu şekilde Düşmüş Melek görevini tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.